Çanakkale geçilmez dediler, geçilmedi. Analar ağladı, oğullar savaştı. Ne olursa olsun dediler, cepheye gittiler. Analar ağladı, oğullar savaştı. Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi. Kimi harbiyeli, kimi liseli. Ağası da var, çiftçisi de. La illallah, illallah diyerek savaştı hepsi. En sonunda kazandılar bu büyük zaferi. Zulüm olur bana yokluğun gecelerde. Aşkın kor gibi yanar durur yüreğimde. Firar eder gönlüm sensizliğinde. En kıymetli yerindesin hep kalbimde. Razıyım yalnız sen ol yanımda kalan ömrümde. on sekiz Mart ne yüce bir millet. Savaştılar, kazandılar. Ey Türk milleti, koruyun siz de bu milleti. İyi bakın herkese, ziyan etmeyin emeklerimizi. Mart'ın on sekizinde koptu bir cengane. Anılar ellerde, rahat rahat yatıyorlar ta Çanakkale'de.